Hepinize merhabalar. Bugün Roblox Studio'nun on ikinci bölümündeyiz. Random işleyeceğiz. Hızlıca hemen geçelim. Şu scriptimizi oluşturalım her zaman gibi. Şuraya gelelim. Şimdi Math random'u anlatayım. Print'ten anlatayım. Print'i hatırlıyorsanız yazdırıyordu içindeki komut. Math random. Şimdi bu bir random bize iki değer arasında random bir sayı döndürecek. Ama ilk önce benim bildiğim küçük olanın gelmesi lazım. Mesela eksi almak istiyorsanız bunu eksi kırka eksi yirmi yapacaksınız. Eksi kırk daha küçük olduğu için. Şimdi mesela buradan bir elli yazalım. Bakalım ne yazacak. yirmi dört yazdı. Bunu mesela while true do ile yapalım. While wait sıfır bir do. Tamam, mesela alalım şunu. Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi random sayılar yazıyor. Şimdi ben bununla küçük bir mini game sistemi yapacağım. Şöyle yapalım. Şimdi mini game'leri tabi teker teker şey yapmayacağım. Şöyle ben koyayım mesela bir parça. üç tane mini game'imiz olsun atıyorum. Bu mini game bir, M G bir. Bunun rengi mesela yeşil olsun anlayabilmemiz için. Mini game iki. Bu da kırmızı olsun. Bu da dark blue olsun. Mini game üç. Şöyle koyalım bir. Şunları şöyle. Hı. Şimdi mesela gidelim buraya Replicate Storage'e bir şey açalım. Mini game'ler diye. Bunların hepsini koyalım oraya. Şimdi burada Math Random'la bir tanesini bunlardan seçip buraya alacağız. Şimdi repeat until while true do yapalım. Şimdi şöyle bir sayaç yapacağız. Sayaç yapmayı hatırlıyorsanız göstermiştik. Repeat until. Önce bir değişken atayım şöyle. T local t eşittir on. on saniye ile başlasın. Repeat until t eşittir sıfır. Şöyle açalım. Wait bir diyelim. T eksi eşittir bir. T sıfır olana kadar devam edecek. Bize burada süreyi yazsın diye ben buraya bir de print edeyim ki süreyi görebilelim. Sonra repeat bittikten sonra bize şöyle bir şey yapsın. Math, pardon, şöyle olacaktı sanırsam. Klonlayacağız şimdi biz buradan bir tanesini klonlayıp buraya atacağımız için local Mini game diyelim mesela. Eşittir. Şu bir tane daha değişken atacağım. Local mini games eşittir game replicate storage mini game'ler get children. Burada yaptığımız şey mini games aldık. Çocuklarını aldık. Şimdi bu küme halinde şey yapacak. İsterseniz bir bakalım. Bu kümeleri sonraki videolarda daha detaylı geçeceğim. Bir yanlış yaptık. Hmm, şunu bir silelim de kod bozulmasın. Bakın gördüğünüz gibi minigame iki, minigame üç, minigame bir. Şimdi bu şeyi aldığımıza göre diyelim ki local minigame eşittir minigames. Bakın şimdi böyle minigames bir dedim mesela. Birinci minigame'i şey yapar. Şöyle durun bir deneyelim. Minigames bir clone. Bu minigame'in parent'ı workspace olsun mesela. Minigame'in pozisyonunda eşittir vektör üç new sıfır beş sıfır olsun mesela. Bakın. Şu sayacı birazcık kısaltayım, fazla beklemeyelim isterseniz. beş yapayım. dört, üç, iki, bir, bakalım gelecek mi minigame. Gördüğünüz gibi birinci minigame bir tane seçti. Kümeden bir tane seçti sadece. Şimdi bizim burada yapacağımız şey buranın içini random yaparak bu minigame'lerin içinden random seçmesi. Bunu nasıl yapacağız? Math random'la yapacağız. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Direkt bir, üç derim mesela. bir ve üç arası derim. Ama eğer minigame sayınızı falan hesaplamak istemiyorsanız ben direkt geliyorum buradan mesela yaptığım şey. Hashtag minigame istiyorum. bir ile minigame sayısı arasında bana bir sayı seç. Onu kopyala. Sonra gidelim şuradan t eşittir beş yapalım. beş saniye kalsın bu minigame. Repeat until t eşittir sıfır. Buradan tekrar gelelim. Wait bir t eksi eşittir bir print t. T dediğimiz time vardı arkadaşlar, zaman. Bunu Z de yapabilirsiniz. Ben şimdi böyle yaptığım için şey yapmıyorum. Şimdi zaten bu döngü bitince tekrar başa dönecek. beş saniye bekleyeceğiz. Sonra beş saniye sonra mini game falan gidecek. Bakın deneyelim. bir. Gördüğünüz gibi mini game geldi. Şimdi bu mini game Bu mini game'i değiştireceğiz bir de beş saniye kaldıktan sonra. Eksi bire düştü tabi. Şunu tekrar T beş yapmamız lazım çünkü. Çünkü buradan başa döneceği için tekrar beş saniyeden başlamasını istiyoruz. dört, üç, iki, bir. Geldi gördüğünüz gibi. dört, üç, iki, bir. Şimdi tekrar saydığı zaman gidecek bu. Bakın eskisini silmedi ama onu yapmayı unuttuk. Minigame destroy. Ve şu minigame anchor true yapalım. Anchor işte true olsun. Tekrar geçelim. Bir de şunu yapmak istiyorum. Bu tamam, beş saniye dursun. Tekrar döndüğünde üç saniye olsun ama istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi kırmızı map geldi. Minigame iki geldi. Silindi. Şimdi tekrar bakın minigame üç geldi. Harika bir şekilde yaptık. Bakın bu kadar basit aslında. Tabii ki bunun işte pozisyonu pozisyonu daha detaylı ayarlamak için falan filan bunlara uğraşmanız gerekiyor. Ben sadece burada hani random'u ne için kullanabilirsiniz onu anlatmaya çalıştım. İleriki videolarda zaten bir mini game oyunu yapma tutorial'ı gelecek. Sadece bir başlangıçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, bir de yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.